Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün abim yanımda yok. Abimin çok yoğun işleri var. Ondan gelmeyebilir, çok yoğun. O da Teptu'ya bıraktı galiba. Sormam lazım. Ben de çekebilirim Teptu'yu. Bugün bir şey paylaşacağım sizinle. Ben kendime bir skin yaptım. 3 like'tan fazla gelirse şey olacak. Atarım skin pack'ini. Ben kurmuştum daha önceden. Yapmıştım. Kömür de var. Ben daha önceden kurmuştum, kazmıştım buraları. Bir de arkadaşlar SimCity çok az yani like geliyor. Bazen gelmiyor yani. Hiç gelmiyor. Bir tane attım gelmedi şu an. Bir like falan var galiba. Ondan yani seri olmayabilir. Ama like'lar artarsa, 10 like'tan fazla olursa çok güzel tam gaz devam çekmeye devam ederim yani. Onu söyleyeyim. Bir de Hayda'ya başladım biliyorsunuz. Hayda güzel bir oyun. Ona like atmazsanız da izleyin sadece. İzleme o da olur. Sevdiğim için onu o seri olacak. Ondan bir 12 bölüm falan gelir. Bayağı bir bölüm gelir yani. Onu da söyleyeyim. Teptu abim yani çok yoğun işleri. Teptu çekmeyebilir. Bazı yani çok az çeker. Ondan ben çekerim ara sıra. Ben çekebilirim ara sıra. Onu da söyleyeyim. Allah neredeydi lan crafting? Heh. Duyuru videosu gibi bir şey oldu zaten. Evimizi buraya mı yapsak acaba? Durdurup geliyoruz ben ev yapana kadar. Geldim arkadaşlar. Evi yaptım. Böyle güzel bir ev oldu. Küçük oldu. Şurada kömür gördüm. Onu kazıyım şimdi. Bazı yani yorumlara yazarsanız arkadaşlar Android oyun söyleyin, ona göre çekerim yani. Güzel bir oyunsa. Yani kötü bir oyunsa değil de ben yani güzel bir like patlaması gelirse kaç kişi indirmiş yani güzel mi yorumlarına bakarım. Güzelse çekmeye çalışırım. Yani kötü boktan bir oyunsa çekmem. Hemen bir kapı yapalım. Niye koymuyor lan? Bu arada Minecraft çoklu abimle birlikte çektiğimiz çok az geliyor. Çünkü abimin işleri yoğun.
Abimin işleri yoğun olduğu için çekmeyebilir yani, çok az çekebilir. Ben de Tap2'ya falan başlarım. Bazı yarış oyununa da başlayabilirim. Böyle güzel Asphalt Nitro'ya falan. Ona da başlayabilirim. Kapı yapacaktık, doğru. Al. 6 tane al. Zaten aynen 3 tane veriyor. Yok. Dışarıdan mı koyuyorduk? Heh, aynen. Çünkü şöyle şurayı görmemiz için şöyle şuraya bakabildiğimiz. Ne mantıklı ben de bilmiyorum ama güzel oluyor. Bir tane oyun var. Yatağı da sonraki bölüme yaparız. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İyi gün, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.